Merhaba çocuklar. Şimdi size matematikten bölme işlemini anlatmaya başlayacağım. Sizden matematik defterlerinizi ve kalemlerinizi yanınıza almanızı istiyorum. Bu sürede videoyu durdurup gidip hazırlığınızı yapıp beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Evet, tahtamız burada. Dersimiz neydi? Matematik ve bölme işlemiydi. Siz de benimle beraber aynı derste yaptığımız gibi başlık atmanızı istiyorum. Neymiş başlığımız? Bölme işlemi. Çocuklar, önce bölmenin ne olduğunu konuşalım. Bölme nedir? Aslında adı üzerinde. Çarpmada da adı üzerindeydi. Çarpıyordu birbirleriyle. Toplamada da topluyordu, hepsini alıyordu. Çıkarmada çıkartıp hep veriyordu. Bölmede de, de aslında bölüyor. Bir bıçakla ekmeği böler gibi bu da bölüyor. O yüzden buraya ee, bölmenin ne olduğunu yazacağım. İyi dinleyin. Bölmek eşit. Bak bu, bu kelime çok önemli. Eşit olarak paylaştırmaktır. Ya da gruplara ayırmaktır. Nasıl yani gruplara ayırmak? Hani biz e, oyun oynarken işte eşit olarak işte bir sırada on kişi, bir sırada on kişi, bir sırada on kişi olsun. Hani neden adaletsizlik olmasın? Herkes, bütün grupların sayısı aynı olsun. Biz sizi, ben sizi gruplara ayırıyordum. Orada da sayılarınızın eşit olmasına dikkat ediyordum, değil mi? Aynı şey. Şimdi bir de bunu şöyle yapalım. Bir tane e, örnekle size güzelce anlatayım. Örnek yazalım. Kırmızı kalemimizle tabii. Çünkü kırmızı kalemle defterlerimiz daha düzgün, düzenli olur. Bir tane <coughs> Ayşe'miz olsun. Ayşe. Ayşe'yi çiziyorum. Gülmek yok. İşte Ayşe. Gözleri, ağzı, bu da saçı olsun. Ayşe'nin on beş tane cevizi olsun. Cevizi kolay çizeceğim için seçiyorum. Ee, Ayşe cevizlerini eşit olarak, bakın burada ne demiştim? Eşit. Eşit olarak üç tane arkadaşına dağıtacak. Paylaştıracak yani onlara.
Kim olsun arkadaşları? Birinci arkadaşı Ali olsun. Başka bir arkadaşı Mehmet olsun. Bir arkadaşı da Duygu olsun. Saçları da olsun şöyle Duygu'nun. Hı. Şimdi şöyle çekelim. Ayşe on beş tane cevizini Ali'ye, Mehmet'e ve Duygu'ya paylaştıracak. Nasıl paylaştıracak? Eşit olarak paylaştıracak. Önce birer tane bir versin sırayla. Bir tane Ali'ye, bir tane Mehmet'e, bir tane de Duygu'ya verdi. Şöyle ayrı aralarına çizgi koy, karışmasın. Ah şöyle. Birer tane verdi. Kaç tane ceviz verdi? Bir, iki, üç tane ceviz verdi. Çünkü üç kişiler. Yani on beş tane cevizinden üç tanesi gitti mi? Gitti. Yani çıkardım o on beşten üç taneyi. Evet, hemen çıkartalım. on beşten üç çıktı. Kaç kalır? on iki. Şimdi Ayşe'nin on iki cevizi kaldı. Hala var. Hala verebilir. O zaman birer tane daha versin. bir, bir, bir. üç tane daha verdi değil mi? bir, iki, üç. İkinci verdiklerimizi sayıyorum. Bu birinci verdiklerimiz. Bu ikinci verdiklerimiz. Bu bir, bu iki. üç tane verdi. Yani on iki tane cevizi vardı. O bu on ikiden üç tane daha verdi. Kaç tane kalır? Evet, dokuz tane. Ayşe'nin dokuz tane cevizi kaldı. Hala cevizi var, verebilir değil mi? O zaman üçüncü paylaştırmaları yapalım. Üçüncü kez de versin. Yine bir tane Ali'ye, bir tane Mehmet'e, bir tane de Duygu'ya ceviz versin. Bir, iki, üç tane daha gitti. Yani dokuz tane cevizi vardı. Üç tane daha gitti. Kaç cevizi kaldı? Altı cevizi kaldı. O zaman hala verebilir mi? Evet, hala verebilir. O zaman birer tane daha versin. Dördüncü paylaştırmaları yapalım. Bir, iki, üçüncü ceviz, dördüncü, üçüncü ceviz de verdi. Bunlar dördüncü, dördüncü kez vermiş oldu. Yani bir, iki, üç tane daha verdi. Altı cevizi kalmıştı. Üç tanesini daha verdi. Kaç cevizi kaldı? Üç cevizi kaldı. Hala verebilir. Değil mi?
Evet, üç tane cevizi kaldı Ayşe'nin. Şimdi bir, hala verebilir değil mi? Çünkü üç tane var, üç arkadaşı var. Yine verebilir. O zaman beşinci paylaştırmaları verelim. bir, iki, üç tane ceviz daha verdi. üç tane kalmıştı zaten. Üçünü de verince kaç cevizi kaldı? sıfır. Artık ne yapamaz? Veremez. Bitti çünkü elindeki cevizler. Peki bir bakalım. Ali kaç tane ceviz almış? bir, iki, üç, dört, beş. Mehmet yine beş. Duygu yine beş. Yani eşit olmuş mu üçünün de ceviz sayıları? Evet. O zaman biz on beşi üç kişiye paylaştırdık. Ama nasıl paylaştırdık? Eşit olarak paylaştırdık. Şimdi, ama bunu ne, hangi işlemle yaptık? Çıkarma işlemiyle. E ben başta ne dedim size? Bölme işlemi çıkarma işleminin kısa halidir dedim. O zaman bunu biz bu şekilde uzun uzun yapmak yerine kısaca yapabiliriz. Çünkü sayımız bazen daha büyük sayılar olabilir. on beş büyük bir sayı değil. Küçük bir sayı bu şekilde olabiliyor. Ama daha büyük sayılar olduğu zaman burada bu kadar uzun uzun işlem yapmak bizi birazcık zamanımızı alır. O zaman ne yapacağız biz? Şurada birazcık yerim var. Buraya bunu bölmeyle yapacağım. Bölmenin iki tane işareti var. E, toplamada, çıkarmada ve çarpmada e, işaretler aynıydı. Nasıldı? Tabii siz bunu yazmayın. Çarpmanın işareti buydu. Toplamanın buydu. Çıkarmanın da buydu. Değişmiyordu. Ama bölmenin iki türlü işlemi var. Bir alt alta işlem, aynısı aynı matematikte şeyde toplamada çıkarmadaki gibi. Bir de yan yana işlem ama orada işaretleri değişiyor. Bir böyle bir işareti var. Bir de yan yana yapmak istersen bu işlemi bu şekilde arası iki sayının arasına bu işareti koyacağım. Şimdi bir ben bir bunu normal alt alta bir yapayım. Ne yaptık biz? on beşi kaça ayırdık? üçe ayırdık. on beşi üçe ayırdık. Paylaştırdık. Nasıl paylaştırdık? Eşit olarak paylaştırdık. Şimdi hadi buradan yardım alarak bunu nasıl yapacağımı size göstereyim. Sonrasında zaten anladığınız zaman bunu yapmanıza gerek kalmayacak. Şimdi ben on beş tane cevizi önce birinci paylaştırmaları yaptım değil mi?
Birinci paylaştırmayı yaptım. Birer kene, birer tane verdim. Ve e, on beşten üçü ne yaptım? Çıkardım. Bakın burada da çıkartıyorum. Ne kalmıştı? on iki. Daha sonra hala cevizim olduğu için ben tuttum. Birer daha verdim. Bir tane daha verdim hepsine. Bak bir tane daha. Şey, pardon bu üçüncüydü. Bir tane daha. Bir tane daha verdim. Yine üç taneyi çıkarttım. Üç tane gittiği için dokuz kaldı. Biraz uzun yapıyorum. Sonra bunu kısa kısa yapacağız. Şimdi üçüncü paylaştırmalara geçtim. Bir tane, hepsine birer tane daha verdim. Değil mi? Üç tane daha gitti ve Ayşe'nin altı kaldı. Sonra yine birer tane daha verdim. Bakın burada. Yine birer tane daha verdim. Yani altı tane kalmıştı. O da gitti. Üç tanesi daha gitti. Üç kaldı. Şimdi en son birer tane daha verdim. Yine bir tane daha verdim. Üç tane vardı zaten. Üç tanesi de gitti. Kaç kaldı? Sıfır kaldı. Görünüyor mu oradan? Evet. Yani şurası kaç? Beş. Yani ben bunu bu kadar uzun uzun yapmaya gerek kalmadan on beşi şu an şeyi silip ee, oraya yazabiliriz. Siz durdura durdura yazıyorsunuz nasıl olsa, değil mi? Evet. Yani ben on beş sayısını üç kişiye bölersem, paylaştırırsam eşit olarak ne olur? Kaç kaçar tane düşmüştü? Beşer tane düşmüştü. Ve üç tane beş de bak beş, beş, beş. üç tane beş de ne ederdi? on beş ederdi. Çarpmadan hatırlayın. Ve hiç elinde ceviz kalmadı. Bu neymiş? Kalan. Hiç kalmadı Ayşe'nin cevizi. Bunun neydi? üçe bölmüştük değil mi? Bölen. üç bölen sayı bu. Bu da bizim normal kendi sayımız. Bunları yine ben daha sonrasında yazmanıza şimdi gerek yok defterlerinize. Daha sonrasında bunların adlarının ne olduğunu aynı toplamada, çarpmada gösterdiğim gibi göstereceğim. Umarım anladınız. Anlamadıysanız lütfen başa dönüp en baştan beni tekrar tekrar dinleyerek, defterimize güzelce yazarak e, tekrar tekrar bir anlamaya çalışın. Bununla ilgili size birazdan ödevler göndereceğim. Bunu paylaştırma yapmanızı, <clears throat> önce çıkarmayla yapmanızı, sonra Yanına da benim yaptığım gibi bu şekilde bölmeyle yapmanızı istiyorum. Kademe kademe. O yüzden şimdi bir tane daha örnek yapacağım size. Onu da örnek. Bu örnek bir olsun. İsterseniz yanına şöyle bir yazın defterinizde. İkinci örneğime hemen geçiyorum. Şuraları bir sileyim. Şunları da sileyim, yerim kalsın. Nasıl olsa siz yazdınız. Dediğim gibi yazdı, yaz, yazamayanlar durdurup geriye alıp durdura durdura yazabilir. Ama mutlaka defterlerinize bunu yazmanızı istiyorum. Şimdi örnek iki de diyelim. Ee, bu sefer kaç e, olsun sayım? <coughs> on altı tane neyi paylaştıralım? Kolay çizim bir şey olsun. Kalem olsun. Kalemi e, dört arkadaş paylaşacaklar. dört arkadaşa paylaştıracağım. Hemen yazayım. Arkadaşa böleceğiz. Kısaca böl, böl. Bölelim. Hı. Yerim kalmadığı için zorlandım. Görüyorsunuz değil mi? Evet, hazırsak hemen on altı tane kalemi paylaştıralım. Bir. Çiz, çizgi çizgi yapsam daha kolay olur. Çok zamanımız gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane kalem var. Ya da durun, güzel çizeyim. Siz biraz, benim kalemlerim hazır. on altı tane kalem var. Bakalım ya doğruya çizmiş miyim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane kalemim var. Ne yapacaktım ben bu on altı tane kalemi? dört arkadaşa paylaştıracaktım. Hadi paylaştıralım. <clears throat> dört arkadaş. Bu birinci arkadaş. Yine Ali. Ee, bu ikinci arkadaş. Yine Mehmet. Bu üçüncü arkadaş. Yine Duygu. Bunlara bir tane daha eklenmiş. O da biraz önceki Ayşe'miz olsun. Cevizleri veren Ayşe.
Oldu. Şimdi ben bunları dediğim gibi bu dört arkadaşa biraz aralarını açayım. Siz de çiziyorsunuz biliyorum. Evet. Paylaştıracağım. Önce birinci kalemimi görüyorsunuz değil mi buradan? Hemen kırmızı kalemimi alıyorum. Bunu Ali'ye verdim. Kalem. Bunu Mehmet'e verdim. Bunları birazcık kalem olduğu belli olsun değil mi? Bir tane Duygu'ya verdim. Bir tane de Ayşe'ye verdim. Bir, iki, üç, dört tane kalemim gitti değil mi? Hemen burada da dört tanesini ayırayım. bir, iki, üç, dört. dört tanesi gitti. Hala kalemim var. O zaman birer tane daha verebilirim. bir, iki, Duygu'ya ve dördüncü de ayıralım şöyle de karışmasın. Ayşe'ye gitti. bir, iki, üç, dört tane daha gitti. Hala kalemim var. Görüyorsunuz. Bunları da verelim. bir, iki, üç ve dördüncü de gitti. Yani bir, iki, üç, dört tanesini daha verdim. Kaldı elimde yine kalem ve hem de dört tane. Hemen onları da birer tane verelim. Birini ona, birini Duygu'ya, birini de Ayşe'ye. Dört tanesi daha gitti. Evet, artık paylaştıracak kalemim kalmadı. Bakalım şimdi. Ali'nin dört tane, Mehmet'in dört tane, Duygu'nun dört tane, Ayşe'nin de dört tane kalemi oldu. Yani on altıyı dörde paylaştırdığımda, yani dört kişiye paylaştırdığımda ya da dörde böldüğümde kaçar tane düşüyormuş her birine? Dörder tane düşüyormuş. Yani hemen şuraya yazıyorum. Bu sefer uzun uzun yazmayacağım. on altıyı dörde böldüğümde her birine kaçar tane düşüyordu? dört. dört tane dört, bakın bir, iki, üç, dört. dört tane ne bunlar? dört. dört tane de dört kaç ederdi? Hepsi kaçtı? on altıydı. Elinde hiç kaldı mı? Kalmadı. sıfır. Bunu biraz önce söylemiştim. Bölmenin alt alta yapım şeyi buydu. Yan yana nasıl yapıyorduk? İşareti değişikti. Ve çıkarma işlemi ama üstünde ve altında Noktalar vardı. on altıyı kaça böldük? dörde. Sonucu kaç bulduk? dört bulduk. Yan yana yazdığımda da böyle yazılıyor. Evet çocuklar, birazdan size bunun arkasından, yani bu videonun arkasından e, birkaç tane soru yazacağım. Bunları da defterlerinize bu örneklerin altına ödev diye başlık atıp aynı benim böyle çizdiğim gibi e, çizerek çizebiliyorsanız, çizemiyorsanız işte benzeterek, görüyorsunuz ben de çok çizemiyorum, benzetiyorum sırf size anlatabilmek için. O yüzden siz de defterlerinize bu şekilde yazarsanız isimlerinize istediğiniz isimler koyabilirsiniz. Şu altına da en son şu işlemi bana yaparsanız ve bana fotoğraflarını da gönderirseniz sevinirim. Bugünlük dersimiz bu kadar. Ödevlerinizi de yaptığınızda e, eminim ki bunu anlamış olacaksınız. Anlamadığınız bir yer olduğu zaman lütfen ama lütfen bir kez daha dinleyin videoyu. Eminim o zaman anlayacaksınızdır. Zaman içerisinde zaten daha daha iyi anlayacağız. Çünkü daha daha işte bir şeyler yapacağız. Daha fazla şeyler göstereceğim size. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.